Hemen bir Amerika'ya gidelim, Ali Çınar'la konuşalım değil mi Kürşat? Ali'ye soralım çünkü yansıması NATO'dan açıklama bekleniyordu.
Evet, Ali Çınar'dan.
Beklenen açıklama yapıldı. <clears throat> Biz burada konuklarımızla da konuşacağız Stoltenberg'in yaptığı açıklamayı. Ee, ama Ali, yansımasını senden alalım.
Evet, iyi yayınlar diliyorum Hülya Hanım. NATO Liderler Zirvesi'nin açıklamasının yankıları Amerikan kamuoyuna tabii ki düştü. Ama çok yeni bir e, sürpriz yok. Yani NATO Liderler Zirvesi'nden bilinmeyen yeni bir şey açıklanmadı. Zira en önemlisi de NATO'nun Doğu Avrupa bloğuna askeri sevkiyatının ve güçlendirilmesi için yeni adımlar ve Rusya'nın kınanması. O nedenle çok fazla Biden yönetiminden de e, başka açıklamalar geleceğini ben zannetmiyorum açıkçası NATO konusunda. Burada Biden yönetimi net şekilde Ukrayna'ya asker yollamayacaklarını zaten dile getiriyordu. Şu anda en önemlisi NATO'nun Doğu bloku ve Baltık ülkelerindeki üyelerini güçlendirmek olarak söyleyebiliriz. Yalnız iki tane gelişme vardı. Bir tanesi sabahleyin Dışişleri Bakanı Antony Blinken Ukraynalı mevkidaşıyla konuştu. Burada konuşmanın bir maddesi Ukrayna'ya askeri destek, bilhassa savunma sistemleriyle ilgili. Tabii bu savunma sistemlerinin şu anda işgal sırasında nasıl sevkiyatı edileceği konusunda detay verilmedi ama Ukrayna'dan Amerika'ya bize yardımcı olun e, telefon diplomasisi var. Aynı şekilde bir saat önce de e, Biden Ukrayna Devlet Başkanı ile bir telefon görüşmesinde bulundu. Hatırlanacağı üzere Ukrayna Devlet Başkanı dün Batı'ya ve Amerika Birleşik Devletleri'ne sitem etmişti. Bizi yanlış yalnız bıraktınız diye. Yani genele baktığımızda açıkçası şu anda işgal Amerika Birleşik Devletleri'nden seyrediliyor. Pentagon'dan sabah bir açıklama vardı. Rus ordusunun Kiev'e ilerlemesinin yavaş gittiğiyle ilgili. Aynı şekilde Rus ordusunun üçte birinin taarruz pozisyonunda olduğunu hatırlanacağı üzere yüz elli binin üzerinde Ukrayna'sında Rus askeri vardı. Yani Pentagon Rus askerinin yavaş ilerlediğini Kiev'e belirtiyor.
Evet, yavaş.
Ancak Amerikan istihbarat raporları ve Amerikan istihbarat birimleri Rusya'nın günler içinde Kiev'i alabileceğiyle ilgili de bilgileri geçiyor. Yani burada değerli yorumcular e, Ukrayna'nın e, mücadele edeceğini belirtiyor ama e, Putin istese e, Kiev'i çok rahat şekilde alacağını biliyor. Zira o nedenle de e, bir çağrıda bulundu e, Ukrayna askerine e, gelin müdahale edin dedi. O nedenle şu anda bir yokluyor gibi görünüyor Putin.
Hı hı.
Ama e, Rus ordusu karşısında Ukrayna'nın Amerika ne kadar şu saatte destek verse de e, çok Kiev'de mücadele edecek bir gücünün olmadığını da belirtmekte fayda var. Aynı şekilde e, Türkiye saatiyle yirmi üçte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Amerika'nın önerisiyle bir toplantı var. Rusya'nın kınanmasıyla ilgili bir oylama olacak ama Rusya'nın bunu veto etmesi bekleniyor. Son olarak Amerikan medyasında Türkiye ile ilgili olduğu için Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Rus donanma gemilerinin boğazlardan geçip geçmemeyle ilgili demeçleri de Amerikan medyasında yer buldu. Yani Karadeniz konusunda yavaş yavaş Türkiye gündeme geldiğini görüyoruz. Ama genel olarak şu anda Biden yönetimi Kiev'de, Rusya'da Rusya'nın yaptığı işgali tabiri caizse seyrediyor. Ağır yaptırımlar var ama ağır yaptırımların ne kadar etkili olacağı da e, soru işaretleri olarak kamuoyunda tartışılıyor.
Ali Çınar, Ali, Ali Çınar, e, A B D yönetimi önce e, bir sayaç işlevi görüyor herhalde.
Genel olarak evet
Önce e, Rusya'nın e, Ukrayna'ya gireceği günleri saydı. İki gün kaldı, bir gün kaldı, otuz saat kaldı, beş saat kaldı.
Kronometre.
Ondan sonra kronometre gibi yani.
Kronometre.
Kronometre.
Aynen.
Ondan sonra da e, Kiev'in alınacağına dair işte en son doksan altı saat kaldı. Bunun ötesine geçebilecek mi Amerika? Senin e, bir öngörün ya da e, hissiyatın var mı? E, gerçekten müdahale edecek mi e, Ukrayna'yı savunmak için?
edemeyecek. Yani bunu Biden net şekilde söyledi. Ben e, Amerikan askerini e, Ukrayna'ya sokmayacağım dedi. O nedenle de şu anda yani sınırlardan nasıl savunma takviyesi yapabilir soru işareti. Neden bu dört aydır, yani Kasım'dan beri Amerika istihbaratta başarılı söylüyordu. Hatta Şubat'tan da, evet Şubat'ta işgal başladı. Ama bu dört ay süreçte neden Rusya'ya karşı Ukrayna ordusu daha da güçlendirilmedi? Birçok soru var. Şu saatten sonra ne kadar Türkiye'de hala e, mücadele edebilir gibi bir e, yorumlar yapılsa da e, Kiev düşecek. Yani Zelenski'nin hatta dayanamayıp kaçacağı ile ilgili de birçok bilgi var. Ben açıkçası e, Kiev'in e, yakın zamanda maalesef düşeceğini tahmin ediyorum. Biden yönetiminin elindeki sadece koz NATO'nun doğu blokunu güçlendirmek ve ağır ekonomik yaptırımlar. Bunun da nasıl bir yaptırım olduğunu bildik. E, Kongreden tepkiler var, Cumhuriyetçi kanattan. Ama şu saatte Amerika Birleşik Devletleri işgali seyrediyor. Ee, Kırım'da olduğu gibi o dönemde de Biden Beyaz Saray'da görevdeydi ve Şubat iki bin yirmi iki Biden görevde ve Rusya başka toprakları Ukrayna'dan e, koparmak için mücadele ettiğini e, görüyoruz.
Ali, bir şey daha soracağım ben. Kürşat'ın bu söylediği önemli. Bütün bunların ötesinde saha ne kadar hareketliyse e, adına savaş bile desek diplomasi de masanın bir ayağını oluşturuyor her zaman. Şimdi Zelenski bir diplomasi trafiği sanki olabilir gibi bir açıklama oldu. Bir temsilci gönderelim de bir konuşalım. Sonra Lavrov'dan da bir açıklama geldi. Yani bütün bunların ötesinde böyle bir diplomasi trafiği de olabilir mi? Çünkü Putin'in amacı nihayetinde aslında Ukrayna değil, belki de Amerika ile masaya oturmak. Bu da konuşuluyor mu ileriki günler için? Yani böyle bir öngörü de var mı?
Şu an itibariyle diplomasi kapısı kapalı.
Kapalı.
Amerika sadece transatlantik liderleri ve Ukrayna tarafıyla görüşüyor. Hatırlanacağı üzere Zelenski geçen hafta da Putin'e çağrıda bulunmuştu. Aradım, telefonu açmadı dedi. Şu anda Putin'in isteği bütün anahtarı Putin'e, Rusya'ya teslim etmek. Bunu teslim edene kadar da Putin uğraşacak. O nedenle Zelenski eğer bu anahtarı teslim etmeye yanaşmadığı sürece ben Rusya ile Ukrayna arasında bir diplomasi kapısının olacağını çok göremiyorum. Bu konuda Washington'da e, mesafeli yaklaşıyor açıkçası.
Peki, e, bu arada Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'ndan senin dediğin de gibi Türkiye Montreux'u tamamen uygulayacak açıklaması da var. Ama e, yani Zelenski'nin Kiev'i terk etme ihtimali var mı?
Önemli.
Süreç nereye doğru gider? Ama Kiev'de kuşatılmışken yani diplomasi de olsa olsa herhalde bir masa kurulsa o da tiyatro masası gibi olur demişti Barış Doster. Geleceğiz. Ali, ben çok teşekkür ediyorum. Kürşat, var mı sorun?
Ağzına sağlık Ali, sağ ol.
Çok teşekkürler Ali, sağ olasın.
Teşekkürler.
Katkılarından dolayı eyvallah diyelim. Bu arada e, paşam siz